Burası temiz. Buyurun geçebilirsiniz.
Bu kadar prosedürün gereği var mı diyeceğim ama siz yaptığınıza göre vardır bir kerameti.
Rutin kontrol. Devlet işleyişi. Biz her zaman temkinli ve planlı olmak zorundayız. Benimle görüşmek istemişsin.
Korkut görüşmemi istedi. Kendisi biliyor.
Biliyorum, biliyorum. Suriye'ye gitti.
Takip ediyor musunuz? Durumu nasıl?
Hayır. İçinde bulunduğu durum takip edersek onu zorda bırakacak bir pozisyon yaratabilir. İletişimimiz yok.
Korkut da bu yüzden sizinle görüşmemi istedi. O gidince bazı işlerde yarım kaldı. Ejder'i boş bırakamayız. Bugün bir sevkiyat olacak ve hala içinde ne var bilmiyoruz.
Korkut olmadan bir şey yapamayız. Bu operasyonda bütün inisiyatif onda.
Eğer o yokken Ejder buralarda at koşturursa döndüğünde çok geç olabilir.
Benden ne istiyorsun?
Sevkiyatın içinde ne olduğunu bilseniz işinize yaramaz mı?
Yarar. Ama Korkut olmadan senin riske girmeni istemiyorum.
Benim vadem doldu zaten. Her yanım risk olsa ne olur? Hem bu ilk baskınım olmayacak. Ejder kapılı kapılar ardında bir şeyler çevirirken biz burada bekleyemeyiz.
Biz mi? Bakıyorum çabuk benimsedin. Oraya girmek çözüm değil. Ama sorun da yaratabilir. Biz plansız hareket etmeyiz.
Siz bana Korkut'un sigortası olacaksın demediniz mi? Eğer içeride bir mayın varsa ben gönüllü olarak basarım bu mayına. Bırakın istihbarat toplayın.
Benden hoşlanmadığınızı biliyorum. Sonuçta ben de suç dünyasında bir pisliyim. Beni de diğerleri gibi mikrop olarak görüyorsunuz. Ama ben sizi bir baba olarak görüyorum şu anda. Devlet baba. Biz çocukluğumuzdan beri böyle gördük. Ben de bu vatanın bir evladıyım. Bırakın yardım edeyim. İşe yarayayım.
Sadece gözlem. Kendini riske atma. Bir de senle uğraşmayalım.
Nasıl geçti yolculuk? Söz verdiğim gibi sınırın diğer tarafındayız.
Beklediğimden sorunsuz geçti de. Ne bekliyoruz burada? Hiçliğin ortasında.
Gel. Birileri bizi almaya gelecek. Merak etme. Sen kraliçeye haber ver. Çıkış için hazırlansın.
Kraliçem geldim ben. Sizi çıkartacağım buradan. Tam olarak neredesiniz şu an? Tamam.
Hı? Geldiler.
Tüm çıkış güzergahlarını ve ayrıntıları yazdın mı?
Her şey önceden belirlendi. Hı?
Yalnız ben bunlara güvenmedim. Sadece kendim devam edeceğim bundan sonrasına.
İyi. Kraliçeyi daha fazla bekletmeyelim. Gidelim hemen.
Sen de burada bekleyeceksin.
Ne demek ben burada bekleyeceğim? O kadar yol geldik.
Korkut, güvenlik önlemlerine uymalısın. Burada bekleyeceksin.
Abi girecek miyiz?
Hayır. Sadece buradan izleyeceğiz. Kim giriyor, kim çıkıyor, ne oluyor içeride?
Bir araba geldi.
Ver bakayım. Ne oluyor lan orada?
Bilmiyorum abi.
Ee, biz nasıl bileceğiz içeride ne olduğunu?
İçeri girmeden zor abi.
Hadi giriyoruz. Niye karanlık lan burası? Sevkiyat gelmemiş mi? Nerede bunlar? Koşun oğlum, açın ışıkları.
İşte ticaret bu. Böyle delikanlı bir adamın elinden itibarını alırsan daha ondan geriye ne kalır? Öyle değil mi?
Gidelim sıkalım Hamdi'ye de Korkut'a da ne olacaksa olsun.
Öyle bir şey gerekseydi ben kendim sıkardım. Oğlum, o herifler benim itibarımı sarsmaya kalktı. Şu farelerin önünde beni küçük düşürmeye kalktılar. Yok öyle ya ama. Yok. Ben onların itibarlarını ellerinden alacağım. Alacağım.
O zaman bir planım var baba.
Var tabii. Bak Ferman, bu son olanlar bana gösterdi ki oğlum bizi dinliyorlar.
Nasıl?
Hatta şu anda bile bizi dinliyor olabilirler. Öyle anlaşılıyor. Yoksa nasıl böyle incin peri olacaklar? Ama bunu avantajımıza kullanacağız.
Nasıl, nasıl avantajımız?
Artık ne dersek ona inanacaklar. İntim intim gideceğiz. Yarın masayı toplayacağız, tamam mı? Güzel bir ticaret yemi atacağız. Büyük iş. Korkut'la Hamdi bu yemi yutacaklar. Sonra yemin peşine düşecekler. Kapana sıkıştıracağız. Sivrisinek gibi ezeceğiz onları. Ne demekmiş benimle oynamak? Aslında seni değil ben Korkutçuğumu bekliyordum. Ama böylesi daha güzel oldu.
Kes lan bu ayakları. Ne yapacaksın? Öldüreceksen kendini öldür.
Yok yok, o kadar kolay değil. Daha çok eğleneceğiz seninle Hamdi. Gücün kimde olduğunu aleme göstereceğiz.